Hoş geldiniz. BİTİG'in bu haftaki bölümünde Ziya Gökalp'in Kızılelma adlı eserinde geçen Osman Gazi Kurultay'da adlı koşmasını inceleyeceğiz. Osman Gazi Kurultay'da Osman Bey'in han seçildikten sonra kurultay mensubu üyelerle olan konuşmasını, diyaloğunu anlatan bir şiirdir. Osman Gazi kurultaya şöyle seslenir. Beyler ağalar, ey koca kurultay, biz bir oymağız ki elimizde yay. Doğudan gelmişiz batıya doğru, bize yol göstermiş güneş ile ay. Bu dizeler Türk'ün cihangirlik mefkuresini içeren birçok milli öğeyi, elde yay tutmak, doğudan batıya gitmek, güneşle ayın Türkiye'ye yol göstermesini içermekte. Kurultay hep bir ağızdan Osman Bey'e cevap verir. Tanrı buyurdu, sessiz duyurdu. Sancakla geldik, aldık buyurdu. Osman Gazi sözlerine şöyle devam eder. Tanrı'nın iliyiz, yasamız vardır. Demir çarık, demir asamız vardır. İstanbul şehridir dünya güzeli, onu almadıkça tasamız vardır. Kurultay konuşur. Uyarak aya geldik buraya, eşsiz güzeli Rum'dan almaya. Osmanlı Devleti ilk kurulduğu günden beri her zaman yönünü batıya çevirmiştir. Ve bu minvaldeki ilk kızıl elması da İstanbul olmuştur. Osman Gazi sözlerine şöyle devam eder. Rumeli bir hızla bizim olacak, Akdeniz donanmam ile dolacak. Osmanlı geliyor dendiği anda ünlü kralların rengi solacak. Kurultay şöyle devam eder. Yasa doğacak, zulmü kovacak. Nerede il kıran varsa boğacak. Osman Gazi şunları söyler devamında. Bir elde yasamız, bir elde Kur'an. Saçacağız adli her yerde, her an. Türklükle İslamlık kardeş olacak, fark edilmeyecek halife Kaan. Osmanlı idaresi altında örfi hukuk ve şer'i hukuk bir arada hemhal bir biçimde uygulanmaktaydı. Kurultay devam etti. Sancağımız al, tamgası hilal, üstü yazılı lafzayı celal. Osman Gazi şöyle sürdürdü. Bir gün uyanacak Türk'ün dehası, anlayacak nedir yurdun manası. Milli bir irfana doğru gidecek, gerçeğe dönecek eski rüyası. Ve kurultay son sözü söyler. Demez taş kaya, yürürüz yaya. Türküz, gideriz kızıl elmaya. İşte Ziya Gökalp Hoca'nın bu eseri Osmanlı Devleti'nin kuruluşundaki milli hisleri anlatmaktadır. Nitekim bu güzel şiir Tanin gazetesinde yayınlanırken şu dipnotla yayınlanmıştır. Osmanlı tarihini kuran necabeti hissiye ve fikriye bu milli parçada pek güzel göründüğü için onu karilerimizin yani okuyucularımızın hafızayı ihtiramına takdim etmeyi münasip buluyoruz. Bu dizeler Türk'ün cihangirlik mefkuresi, Türk cihan hakimiyeti fikri, Türk hükümranlık alameti gibi birçok alameti bünyesinde barındırmaktadır. Benzer sözler aslında Oğuz Destanı'nda da yer almaktadır. Oğuz Kağan, Hakan seçildikten sonra ahaliye ve beylerine dönüp şu dizeleri söylemiştir. Ben sizlere oldum Hakan, Kuşanalım yay ile kalkan, tamga olsun bize bu yan, demir mızraklarımız olsun orman, daha deniz, daha ırmak, gök çadırımız olsun, güneş bize bayrak. Bu dizelerde yer alan gök çadır olsun, güneş bayrağımız olsun ifadesi de yine Türk'ün tüm dünyayı ele geçirme, tüm dünyaya hükmetme fikrini anlatmaktadır. Bu videoyu da Gökalp Hoca'nın dizelerinin yanı sıra Oğuz Destanı'nın güzel parçasıyla da bitirmiş olalım. Başka videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, fikrinizi yorumlarda belirtmeyi ve tarihe dair, siyasete dair yeni içeriklerimizi kaçırmamak için de kanala abone olarak bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, tarihle kalın.